Şimdi bakın şöyle göstereyim. Şu ortadaki beyaz şey, burası dişi organ oluyor. Şu etrafındaki polenler de erkek organ. Şimdi bakın buradan alıyoruz ve de tam böyle ortasına bırakıyoruz. Tohumlayabilme, tozlayabilmemiz için. Buradaki polenleri aldık. Tam da dişi organın ortasına bunu şu şekilde yerleştiriyoruz. İsterseniz bunu bir fırça yardımıyla da yapabilirsiniz. Onu da göstereyim. Şöyle fırça yardımıyla yaptığım zaman fırçanın hani ucuna bulaşan polenleri tekrardan dişi organın ortasına bırakabiliriz. Ama en garanti yöntem bu şekilde. Şurada natokaktüslere bakalım isterseniz. Bunların birazcık daha dişi organları daha bir görülüyor. Daha belirgin. Şimdi yerleştirelim içine. Evet. Bunu da tozladık. Şurada var. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Onu zaten dün tozlamışım. Şu an daha tam kapanmamışlar. Peki her çiçek tohum mudur? Ondan biraz size bahsedeyim. Hayır, her çiçek tohum değildir. Bunu hemen size mesela kanıtlayabilirim. Şurada mesela gene ciminolardan mesela bakın şu çiçek açmış, tamam mı? Çiçek açmış fakat tohuma dönmemiş. Bunu tohum sanabiliriz. Ben de önceden ilk zamanlar şey yapıyordum. Hani bunu tohum zannediyordum ama değil. Bu bir tohum değil. Bu çiçek açmış ve de tozlama olmadığı için, hani arı gelmediği için boş yani. Peki tohumumun tuttuğunu nasıl anlarım? Onu da şu şekilde hani anlayabilirsiniz. Bakın birazcık şurada bir şişkinlik var arkadaşlar, gördünüz mü? Tohum kesesi kapanmış ve şurada biraz böyle bir yuvarlak, böyle bir daha bir şişkin, daha belirgin. Yani mesela bence şu 1, 2, 3 tanesi tutmuş gibi geliyor. Mesela bak tutmayanlardan biri. Bunu da kaçırmışımdır muhtemelen. Bakın zaten koptu yani. Bu da tutmamış arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Bakın bu da tutmamış bir tohum. Evet, NATO kaktüslerimizin bunlar şu an daha yeni yeni oluşuyor. Umarım hepsi tutar arkadaşlar. Birlikte bunları inceleriz, bakarız. Hangisi daha iyi sonuç verecek birlikte gözlemleyeceğiz. Şuradan bir poleni aldım. Bakın bunun tam ortasına şu şekilde bırakıyorum. Bu da güzel bir cımbızmış ya. Bu bir yerde denk geldi bana, hemen aldım yani. Hani ne amaçla kullanıyor onu da bilmiyorum ama bakın şu şekilde de bıraktım içerisine. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama bu yetmez. Biraz daha almakta fayda var. Şöyle yapalım. Şuradan biraz bolcana aldım. Getirdim. Ops, neredesin? İçine bıraktım.